Durmuş'un rotası tarihin hep karanlık kalmış olaylarla kara bir bahta mahkum edilmiş Afrika kıtasının dünyaya açılan penceresi, fil dişinin kalbi Abidjan'da. Bir yanımız Atlas Okyanusu'nun serinliği, bir yanımız Afrika'nın kavurucu sıcaklığıyla buradaki turumuza, rotamıza başlıyoruz. İyi seyirler. Durmuş'un rotası devam ediyor. Bu sağ tarafta görmüş olduğunuz nehirde, bulanık suda buradaki fil dişili erkekler çamaşır yıkıyor. Şimdi gidebilirsek yanlarına gideceğiz, onlarla muhabbet edeceğiz. Nasıl yapıyorlar, çamaşırları nereden alıyorlar, nereye getiriyorlar? Şöyle bir gidelim bakalım. Mon frère, comment je vais passer là-bas? Regarde, regarde, c'est difficile ici. Hein? Eski lastikler çok işe yarıyor. Her türlü yerde kullanılıyor. Burada da çamaşırları içerisine koyup orada yıkıyorlar. Tamam, geliyoruz, geliyoruz. Selamünaleyküm. C'est quoi ton nom mon frère? Arkadaşlar, Monsieur Osman'la beraberiz. Osman işine çok saygılı. Bizimle konuşmasına rağmen gördüğünüz gibi işini aksatmıyor. Çamaşırları bununla yıkıyorlar. Dağdan direkt çıkmış kil. Bunu böyle bu şekilde üzerine sürüyorlar. Aynı bizim eskide köylerde kullandığımız killer gibi. Daha sonra bunu bu bulanık suda böyle dolduruyoruz. Ama öncesinde fırçayla bir ana şeyini alıyoruz. Osman beğenmedi benim yaptığım işi. <laughs> Duruladıktan sonra ıslak şekilde böyle kafalarını alıyorlar. Biraz sonra hazır olan bir tanesini göreceğiz. Oraya mı geleyim? Geleyim oraya. Gelirim bak. Empati yapacaksanız empatiyi yerinde yapmanız lazım. Arkadaş beni oraya çağırıyor. Bana da yardım et diyor. Ben gideceğim şimdi. Hadi bismillah.
Sen gelemezsin dedi. Ben de dedim gelirim ve geldim buraya. Şimdi Monsieur Tong'la beraber çamaşır yıkıyoruz da çamaşır yıkarken benim pantolonum hep pislendi. Hadi ver biraz daha. Mon frère, je suis venu jusqu'ici. Tu travailles comment ta vie? C'est bien. Par jour, tu fais combien? Merci. Çamaşırlarımız kirlendi diye üzülmeyelim. Zaten burası çamaşırhane. Yıkarız gider. No, mon frère. Selam aleyküm. Je vais dire bonjour. Ben bu elleri öperim, öperim. Tu es mon frère. Quel âge toi? 1957 doğumluyum diyor. Yaşını artık siz hesaplayın. Bu ortamda çok da fazla yaş hesaplayamıyorum. Tu travailles mieux que les jeunes.
Ah, je travaille un peu. Comme il n'y a pas de travail, à cause de ça.
Ouais. Dis-moi, tu gagnes bien par jour, tu vas gagner combien c'est pas?
Non, il y a des jours, je gagne un peu.
Gün oluyor 3000, gün oluyor 4000, gün oluyor 5000 kazanıyorum diyor. Hier par exemple, t'as gagné combien plus ou moins?
Hier, là, j'ai gagné 3500. Il y a d'autres, j'ai vu.
Dün mesela 3500 sefa kazanmış.
Il y a d'autres, j'ai vu. Il y a d'autres, je n'ai pas vu.
Aa, comment?
Il y a d'autres, j'ai vu. Il y a d'autres, je n'ai pas vu.
Aa, başka günler diyor daha fazla kazanıyorum diyor. Bir hanımı var ve 8 tane çocuğu var. Burada genelde 2-3 evli olduklarından dolayı bunu soruyorum. 1978 yılından beri burada bu derede bu tür çamaşırlar yıkıyor.
John français.
Hayatını burada geçindirip gidiyor.
Comme il n'y a pas de travail, à cause de ça, j'ai fait.
Okey, şu anda diyor çok fazla iş olmadığından dolayı diyor mecburen bu işleri yapıyoruz diyor. Ve arkadaşlar dikkatimi çeken bir olay var. Burada çamaşır yıkıyorlar, bizimle muhabbet ediyorlar ama işlerini asla aksatmıyorlar. Yardım edelim dediğinde gülüyorlar. Bu arada suyu pis diye düşünmeyin. Suyun rengi böyle. Bu su da normal avucunuza aldığınız zaman çok berrak bir su. Burada yıkanan elbiseler, ceketler, pantolonlar, gömlekler, tişörtler, seccadeler ne varsa hepsi temiz bir şekilde çıkıyor. Bugün burada acizane çamaşır yıkayacağız derken üzerimiz biraz pislendi sandık ama su gerçekten bulanık olmasına rağmen tertemiz, berrak. Böyle ıslandığıma bakmayın. Bu 34 derece Afrika'nın sıcağında biraz sonra biz bunu kurutacağız. İşin özü şu, burada çamaşırı yıkayarak alın terleriyle günde 7,5 euro ile 20 euro arasında maksimum para kazanıyorlar. Ve akşama kadar hiç durmadan bu çamaşırları çitiliyorlar. Ve ayrıca bu çamaşırları kuru bir şekilde etraftan, villalardan, evlerden toplayıp kafalarının üzerinde buraya getiriyorlar. Burada tekrar yıkadıktan sonra ıslak bir şekilde onları kafalarının üzerinde kurutmaya doğru götürüyorlar. Gidebilirsek şimdi o tarafa doğru yönümüzü çevireceğiz.
Derede yıkanan çamaşırlar daha sonra buralara gelerek kurutuluyor. Bakın bu bir cellabe. Böyle görmüş olduğunuz gibi komple kurutulmaya hazırlanan çamaşırlar var. Tabii kuruyacak derken arada böyle oluyor. Bunları böyle temizlemek lazım. Bu arada ben de pantolonumu ıslattım. Şöyle bir yatsam, ben de kendimi bir kurutsam.
Oh,
Selamünaleyküm. Ça va?
Ajanue, Ajanue. Inyama njore black de bangwa. Yedia ho, yehuateso, yebao.
Çamaşırların sistemi var. Böyle beşer tane beşer tane bağlıyorlar. Bu şekil sanki daha kolay oluyor.
Bienula, bienula o, mvanga masakiko, odoli otosaku asie uzude nakliobo, na wakote ye kwamadelo kiebesi on peut plus ramasser, ye kwamade lo
Benim serdiklerimi geri seriyor. Herhalde beğenmedi.
be poti sapo, niti poploko, soko pe maladwe, adwa bleko beti, onati noye fakolo.
Dis-moi mon frère. Combien kilo ça? Donne-moi, je vais faire ça. S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Je vais faire, s'il te plaît.
Ye wa fa osi.
S'il te plaît.
Baye fue kuwani qu'est-ce qu'on a pas qui dans ça sanctifie mais l'enfant
Çalışmalarımız devam ediyor. Nereye koyayım şef? Où je vais mettre?
de l'eau yeti te popo popo te popo.
Donne tüpemedi. <laughs> Arkadaşlar <laughs> bu böyle kuru olduğunda 5-6 kilo olabilir ama şu anda bu <laughs> sanki bir 25-30 kilo var. İlk defa da kafamda bir şey taşıdım.
C'est lui l'enfant guerrier qui gonfle sa poitrine.
Bugün çok yoruldum arkadaşlar. Çok çalıştım bugün.
Grand bon c'est des amis. Baraquet dans la cité, quand on lui parle, ça rentre ici, ça sort là.
Burada çalışanların birçoğu okula gitmeyenler olduğu için çok fazla Fransızca bilmiyorlar. Zaten burada okula gidenlerin tamamı hangi işte çalışırsa çalışsın Fransızca biliyor ama bunlar demek ki hiç okula gidemeyenler bu işlerde çalışıyorlar. Neyse biz çok rahatsız etmeyelim. Kolay gelsin. Mon frère, selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Bye bye. Bon courage. Çak. Arkadaşlarla vedalaşıp ufak ufak şöyle biraz da kendimizi kurutmaya doğru gidelim. Allez, selam aleyküm. Tu es magnifique, tu sais. Tu es comme ça, tu as bon cœur. Hein?
Ọ̀làjọ́dọ̀ kọ́sákọ́ bù pọ̀lẹ̀ náà.
Evet arkadaşlar, Durmuş'un rotası tüm hızıyla devam ediyor. Burada gerçekten ekmeğini alın teriyle kazanan Afrikalıların görüntülerini sizlere sunmaya çalıştık. Onlarla empati yapmaya çalıştık. Onlarla birlikte hareket etmeye çalıştık. Onlarla birlikte çamaşır serdik. Onlarla birlikte çamaşır kurutmaya çalıştık. Tabii ki bizimki bir saatlikti ama onlar ömür boyu devamlı günde 12 saat bu işle meşgul oluyorlar. Bu işlerle paralarını, hayatlarını kazanıyorlar. Alın teriyle evlerine ekmeklerini, yemeklerini götürüyorlar. Biz de rotamızda Abidjan'ı gezmeye devam edeceğiz.
Gbanyụ pọtọkwu, Sabingo so gbanyụ pọtọkwu, Esco beche gbanyụ pọtọkwu, Skuta gbanyụ pọtọkwu, Zisco gbanyụ pọtọkwu, Kiki kure gbanyụ pọtọkwu, David Moto gbanyụ pọtọkwu, Blori ple gbanyụ pọtọkwu, Lekilele kilelele, Mini lekilelele, lekilele kilelele, lekilele kilelele, Yele mama wakama, Apo nyu pọtọkwu, Apo nyu pọtọkwu, Ena gbanyụ pọtọkwu, Apo nyu pọtọkwu, Ena gbanyụ pọtọkwu, lekilele kilelele, lekilele kilelele.